Risk haritasında ne yazık ki ülkemizin dörtte üçü kırmızıya boyanmış durumda. Vaka sayısı artık kırk bine dayandı. Mutant virüs oranı yüzde yetmiş beş. Peki Türkiye üçüncü piki mi yaşıyor? Rakamlarda düşüş ne zaman olacak? Tüm bunları T G R T Haber muhabiri Merve Şahin, e, yayın konuğumuz da enfeksiyon hastalıkları uzmanı doçent doktor Sayın Ümit Savaşçı ile konuşacak. Sözü hemen kendilerine bırakalım.
Gülden Kalecik Demirtaş, sizin de belirttiğiniz gibi aslında Türkiye'de vaka sayıları oldukça hızlı artışa geçti ve Avrupa e, sıralamasında Türkiye birinci sırada yer alıyor. Aslında üzücü bir haber ama e, bu Türkiye'deki durum ne olacak? E, aslında Türkiye üçüncü piki mi yaşıyor? Tüm bu soruların cevabını e, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Ümit Savaşçı ile konuşacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. E, ben hemen sorularıma başlamak istiyorum. Türkiye'de vaka sayıları hızla artıyor. otuz yedi bini gördük ve kırk bine dayandı neredeyse. Avrupa'da da birinci sırada Türkiye. Ne söylemek istersiniz? Bu durum nereye kadar gidecek?
Tabii bu konuda aslında birinci olmak istemezdik e, gerçekçi olarak. E, ama biz tabii üçüncü piki yaşasak bile şu anda üçüncü dalgadayız. E, ama bize sahaya vakaların yansıması olarak e, çok ağır bir durumda değiliz. Özellikle biz e, sonbahardaki ikinci pikte gerçekten hastanelerimiz çok ağır yük altındaydı. E, yoğun bakımlarımız, kliniklerimiz çok doluydu. Ama bugünlerde e, çok aşırı bir yoğunluk yok ikinci pik düzeyinde olduğu gibi. Dolayısıyla evet, vaka sayımız arttı ama on beş milyonu geçen bir aşılanma oranına sahibiz ve halkımız biraz daha bilinçli. Her ne kadar kötü örnekler ve rehavet örnekleri de olsa da özellikle yine bilinçli bir kitle kısıtlamalara güzel uyuyor ve özellikle geriatrik hasta dediğimiz yaşlı popülasyonu aşılamamız bizim hastanedeki yoğun bakım olsun, klinik olsun iş yükümüzü ciddi anlamda azalttı. Oksijen ihtiyacı duyan, yoğun bakıma aldığımız hasta sayımız e, ileri boyutta değil. Bu tabii sevindirici yönü. Her kötü olayın bir de sevindirici yönü olur. Bu da sevindirici yönümüz.
E, hocam ben e, aşı çalışmalarına da değinmek istiyorum aslında. Artık BioNTech aşısı da analizlerin ardından kullanılmaya başlayacak. E, vatandaşlar da tereddütte aslında BioNTech mi Sinovac mı olalım diye. E, sizin düşünceleriniz nedir?
Şimdi tabii ben BioNTech aşısına gönüllü aşı grubundaydım. O aşıyı yaptırdım e, faz üç çalışmasında. Şimdi tabii vatandaşımıza e, en önemli uyarım şu aslında. Aşı buldu mu mutlaka yaptırsınlar. Hani bu hangi aşıyı yaptıralım şeklinde değil. Hatta özellikle kanser hastaları veya bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaç kullananlar e, mümkünse Sinovac aşısını yaptırsınlar. Çünkü şu anda BioNTech'in bu konuda etkileri konusunda tam bir bilgimiz yok o anlamda. Yeni bir teknoloji aşı.
E, tabii ki evet, BioNTech aşısının, Pfizer aşısının biraz daha koruyuculuk oranı yüksek gibi ve İsrail çok önemli bir başarıya imza attı. Nüfusunun yüzde yetmişine yakını aşıladı ve şu anda koronavirüs önlemleri büyük oranda kalkmış vaziyette ve vaka sayılarında da birden tedrici bir sıfırlanmaya yakın bir derece düşüş oldu. Tabii ki onların nüfusu az, hareket daha az orada mutlaka İsrail'de. Bizim de ülkemizin gerçekleri var. Çalışan nüfusumuz fazla, nüfus yoğunluklarımız, metropolümüz fazla. Yavrularımız işte bir yıldır neredeyse eğitim alamıyorlar. Mecburen eğitime devam etmek zorundayız. Çünkü bunun önümüzdeki yıllarda negatif etkileri de olacaktı. Ama bir kontrolle, rehavete kapılmadan, aşıyı sıramız gelince mutlaka aşımızı yaptırarak, hiçbir çekince duymadan, çünkü biz e, günde e, bizim hastanemiz olarak da Gülhane olarak da e, bin bin beş yüz aşı yapıyoruz ve e, çok önemli hiçbir yan etki görmüyoruz bu anlamda. E, bu hafta büyük ihtimalle önümüzdeki hafta e, barkodlama işlemi yapıldıktan sonra BioNTech aşıları da ilgili merkezlere soğuk zincirde güvenli bir şekilde taşınacak. Bu aşılama süreci de başlayacak. Tabi burada öğretmenlerin aşılanması aslında biraz daha ön plana çıkıyor e, ve e, özellikle kritik kurumlarda çalışan personellerin ve tabii öğretmenler deyince okuldaki tüm personelin aşılanması gerekiyor. E, çocuklarımıza bu şekilde daha güvenli bir şekilde eğitime devam edeceğimizi düşünüyorum açıkçası.
E, hocam ben son olarak şunu da sormak istiyorum. Bu vaka sayıları dedik, e, kırk binlere dayandı neredeyse. Türkiye'de ne zaman bir rahatlama söz konusu olur? E, vaka sayıları ne zaman düşüşe geçer sizce?
Evet, aslında biz biraz erken pik gördük. Ben Nisan'da bir otuz binleri göreceğimizi düşünüyordum ama otuz yedi binle bulduk. Ancak bu hem yeni alınan kısıtlamalar, işte geçen açıklanan kısıtlamalar ve tedbirlerle birlikte ve aşılama da bu şekilde hızlı giderse, Ramazan ayında da eğer çok hareketli bir e, gezme, tozma, işte çeşitli iftarlar, e, programlar olmazsa, dikkat edersek biraz daha iki üç ay vatandaşlarımız dişini sıkarsa bu mücadeleyi seksen dört milyon olarak hep birlikte kazanacağımızı düşünüyorum ve Haziran, Temmuz gibi e, bugünümüzden çok farklı, daha umutla baktığımız, daha böyle ziyaretlerimizi yapıp gezip tozduğumuz, e, tatile gidebildiğimiz günler bence yakındır. Temmuz ayında bunu bekliyoruz açıkçası. Çünkü aşılanma büyük oranda bitmiş olacak. Toplumsal bağışıklık da hem aşıyla kazananlar hem de hastalığı geçirenler olmak üzere büyük oranda ulaşmış olacağız zaten. Dolayısıyla yazın daha böyle güzel güneşli günler göreceğiz gibi gözüküyor.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Değerli bilgileriyle Doçent Doktor Ümit Savaşçı ile konuştuk. Aşılamadaki son durumu, BioNTech aşısını ele aldık. Türkiye'deki vaka durumunu değerlendirdik. Ankara'dan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Çok teşekkür ediyoruz Merve Şahin'e ve değerli konuğuna. Yine